To see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Jett'i main olarak aldım. Burada Jett iyi gider diye düşünüyorum. Oo. Lan lan lan. Abi ya, çok kötü, kaçamadım. Öldü.
Spike yerleştirildi.
Oğlum yine kill alamadan başlayacağım ya. Bende niye böyle oluyor? Başta hiç kill alamıyorum. İlk maç hiç kill alamıyorum. Her zamanki gibi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine sıfıra bir başladık. Sizi şaşırtmadım. Ama tekrardan düzelteceğim biliyorsunuz. Bunu hatta anlamadım ama. Neyse. Bak şimdi abi, frenzy aldım. O yedi. Burada. Vuramadım. Kaçtım. Güzel bir kaçıştı. Buradan gelir mi? Burada. Uy, çok güzeldi. Uy anam, o neydi?
Bir düşman kaldı.
O da burada. Oho, çok iyiydi lan. Vallahi çok iyiydi. Bak şimdi abi, bu sefer buradan bakıyorum. Bak, nak bir. Gel oğlum. Al al. Burada. Tamam, seni şöyle bir alayım. yedi. Bunu da yedi. Çok güzelsin. Uf, ben de yedim. Headshot atmış. Headshot atınca malum. Son adam arıyorlar şu an, hadi. Oo. Çok iyi.
Bir hayal kırıklığı daha.
Abi bu el frenzy döneceğim ya. Eko'yu.
Av başladı.
Of.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Belki de Frenzy ile şu an ele aldırıyorum. Çıkarsa ölür. Çıkarsan ölürsün. Gelirsen yani burada. Tamam, orada yokmuş. Arkam da temiz. Tamam. Adam şu an yüzde yüz burada. Aynen öyle. Bu kadar temiz. Bak abi şimdi midi tutacağım. Nasıl tutacağım izleyin. Çok güzel tutacağım. Evet, çok güzel bir tutuş geliyor. Tamam, orada yok. Of, güzel. Canım çok azaldı ama şu an. Oo, bizim reis geri kaçtı. Adam yoktu mu lan? Yok. Bu el ulti açmam ya.
Bir düşman kaldı.
O middedir diye umuyorum ama. Bak burada. Allah Allah. Burada. Dedim burada diye. Adamı okuyacaksın abi. Evet arkadaşlar, o kadar jetle oynadım, bir defa bile ulti açmadın dediniz. Maç bitecek. Ultiyi açalım. Açtım ultiyi. Wow, yavrum. Benim normalde main'im Jett. Biliyor musunuz bilmiyorum ama. Dur.
Bir düşman kaldı.
Aa, ona da vurdum aslında ama öldüremedim maalesef. Uzağa sağ tık nerf yedi. Bak abi yine buradan çıkıyorum. Bak çıktım buradan. Gelen var mı bu taraftan? Bu taraftan gelen yok. Bu taraftan var o zaman. Dur, yedi mi? Neredesin oğlum? Buradasın. Çok güzel attım ama maalesef. Şunu ye. Çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Sen de ye şunu. Diğeri de burada biliyorum. Nerede lan bu? Uf. Bu da çok iyiydi be abi. Bak abi Ghost'la çıkacağım şimdi buradan. Ölüyorsun şu an. Hadi. Hop attım kendimi. Oğlum çok güzel değil miydi lan? Bombaya tam oturdu. Çok iyiydi.
Bir düşman kaldı.
Bizimkiler alacak ama eli.
Hızlı bittiği için şu...
Bak abi mide var ya, Vandal'la çıkacağım. Vandal sevenler için gelsin bu. Allah bilir şu an nereye tutuyorlar. Çok güzel yedim bebeğim. Burada bir adam daha vardır. Burada yok musun ya? Geri kalan iki nerede acaba? Aa, buradasınızdır diye tahmin ediyordum ama değilmiş. Dur bekle oğlum, ölmeyin. Buraya gelebilirler. Aynen.
Bir düşman kaldı.
Of of, son anda o headshot beni kurtardı.
Burası.
Gir sen. Bunu sokayım içeri. Alıp silahı alıp kaçıyor ya. Şu an bir arkadan bir yesek var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dediğimle arkadan ölmemiz çok tatlı değil miydi ya? G G. Kazandık. Bak şimdi abi, bu sergin buradan çıkacağım. Var mı öyle?
Böcek.
Oo, adama var ya, ben ben vurdum doksanı, öldürdüler. Burada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Buradan. Dur, vuramadım. Vuramadım var ya, ilkinde vuramadım. Mouse sıkıştı. <laughs> Kazanma maçımız bu. Son maç diyebilirim. Hadi be oğlum. Tutar mı lan? Tutmadı mı lan? Kazandık ya. Sen şunu al.
Bir düşman kaldı.
Nerede o da? O da buradadır. Oo.
Çok iyi. G G.
Saldıranlar kazandı.
Güzel oyundu. Hiç ulti kullanmadım. <laughs> Neden ulti kullanmadın diye soracak olursanız nerf yedi ve cidden bıçakları çok güçsüzleşti. Ben uzağa bile sağ tık yapıyordum. O yüzden nerf beni çok etkiledi. O yüzden bıçaklara bayağı tilt oluyorum bu aralar. Nasıl oynadık onu göstereyim. E, yirmiye sekiz oynamışız. Birincimiz de yirmi üçe on üç oynamış. Güzel bir oyundu. Ben beğendim. Gayet iyiydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir.